Herkese merhaba, I'm Bread kanalına hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
İzmir'deki en iyi hamburgercilerden ikisini dolaşacağız. Çok iyi ısırdın Ege ya. Sen kendini bitirmekte zor ama sonra karnın ağrıları çekiyorsun. Herkese merhaba, I'm Bread kanalına hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Ee, sevilen bir içeriğimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. İzmir'deki en iyi hamburgercilerden ikisini dolaşacağız. İlk durağımız Two Hands, ikinci durağımız da Jungle olacak.
Two Hands.
Ee, daha önce... Neden? Ne oldu? Güzel. İki, ikisi de aslında bizim daha önce yediğimiz e, ve kefil olabileceğimiz gerçekten çok iyi hamburgerciler. Ee, çok heyecanlıyız, açız. Ben sabahtan beri bir şey yemedim. Selin şefim yedi bu arada ve gelirken takside uyukluyordu.
Ben yedim.
<laughs> Neyse bunları konuşuruz. Hazırsanız başlayalım.
Geçelim.
Evet, şu anda Two Hands'in e, marka sahibi Yılmaz'la birlikteyiz ve e, Two Hands markası hakkında Yılmaz'dan birkaç bilgi almak istiyoruz açıkçası. Ben sana bırakayım çünkü sen zaten markanı çok iyi bildiğin için bize her detayını vereceğini düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Öncelikle yeni açılan Two Hands Bostanlı Şubesi'ne hoş geldiniz. Markamız on beş Mart iki bin yirmi dört senesinde Alsancak'ta yirmi metrekarelik bir dükkanda başlayan bir serüven. Ee, akabinde e, Haziran ayının on beşi itibariyle Bostanlı Şubemiz açıldı.
Hayırlısı olsun. Bir de e, Alaçatı'da var sanırım şu anda.
Ee, Alaçatı'da geldi. O da yirmi Haziran Cuma günü itibariyle Alaçatı'da da Baby Winehouse'la beraber e, birleştik.
Hı hı.
Baby'nin mutfağı bize ait. E, onlar kendi kokteyl ve D J performansına devam ediyorlar. Orada da bütün yaz boyunca sürecek olan e, bir birleşimimiz var.
Süper.
E, yaz boyunca da Alaçatı'ya gidenler orada ürünlerimizi severek tüketebilirler.
Sen de aslında yıllardır mutfakta olan bir insansın ve e, aslında markayı kurarken bu senin için çok büyük bir avantaj oldu her açıdan.
Evet.
Çünkü her açısını biliyorsun mutfağın.
Kesinlikle. Ben e, alaylı değilim ama üniversiteden gastronomi ve mutfak sanatları mezunuyum. E, sektörde İstanbul'da ve yurt dışında çeşitli e, tecrübelerim oldu. Kendim aslen sıcak mutfak şefiyim. Akabinde en son işim Flying Chef'tim. E, onda da aslında birçok dünyadaki yeri ziyaret ederek farklı konseptleri e, öğrenme fırsatı yakaladım. Akabinde birleşen tüm know-how ve e, iş tecrübeleri şu gün kendimize kurduğumuz Two Hands markasının çatısı altında birleşti.
Gerçekten çok güzel bir dükkan ve içerisi kapalı. Ee, yani buradaki birçok hamburgercinin dışarıda masaları ve burada serin bir ortam var. Bence çok güzel.
Valla dükkan olarak bir şans e, oldu diyelim. E, dükkanın yüksek tavan olması, dış kullanım alanının kendisine ait olması e, ve sonuçta Ege'de yaşıyoruz. Havaların çok e, erken ısındığı e, ve sıcakta insanların dışarı çıkmakta e, gerçekten zorlandığı bir bölgedeyiz.
Evet.
O açıdan bu şubenin en büyük avantajı içeride serin bir oturumla günün her saatinde e, insanlar ürünleri e, serin bir şekilde tüketebiliyorlar.
Çok iyi. Ee, başka söylemek istediğim bir şey var mı? Yoksa biz bir an önce kendimizi mutfağa atalım.
Valla e, bir an önce ben de sizin e, ürünlerle tanışmanızı, lezzetleri bir an önce tatmanızı isterim.
Süper. Ee, o zaman ne yiyelim?
Şöyle e, menüye bakabilirsiniz. Menümüzde normalde ilk açtığımızda beş çeşit burgerimiz vardı. Şu anda on bir çeşit burgerimiz var.
Oo, siz bayağı oradaki, ben oraya gelmiştim. Ben Alsancak şubede yediğimde ben trüfe mesela bayılmıştım.
Evet. Evet. Şimdi trüflü burgerimiz açıldığımızda Truffle Hands diye bir burgerimiz vardı.
Hı hı.
Şimdi Truffle Hands diye bir burger daha menüye girdi.
Oo tamam. Kesinlikle bir tane geliyor ondan.
Ee, ben e, en beğenilenlerden e, bir e, ürünlerin mutfağa hazırlanmasını söyleyeyim.
Tamam. Tamam.
E, akabinde siz de isterseniz mutfakta çekim yapabilirsiniz.
Tamam ama yiyebileceğimiz kadar söyle. Süper olur.
Seve seve, seve seve, hiç problem değil.
Çok sağ ol. Şu an Two Hands'in mutfağında Görkem Şef'le birlikteyiz. Merhabalar şefim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kolay gelsin öncelikle.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Şimdi bize yapacağı hamburgerlerin içeriğinden kısaca bahsedecek bize şefim.
Tabii ki. Ee, öncelikle sizlere bir dört tane e, signature burgerlerimizden hazırladık.
Hı hı.
İlk yapacağımız Truffle Bacon Hands. İçerisinde kendi hazırladığımız ev yapımı trüf mayonez, sweet chili sos ve sweet pickles var. Ee, yaptığımız ürünlerin soslamalarının hepsinin içerikleri ve reçeteleri bizlere ait. Özel bir şekilde her sabah taze taze soslarımızı üretiyoruz. İkinci olarak hazırladığımız burger Teriyaki Hands diye adlandırdığımız burgerimiz var. İçerisinde misket limonlu Japon mayonez, teriyaki sos ve avokado dilimleri var. Genelde yaz aylarında en çok tercih edilen burgerlerimizden biridir. Fresh, ağır, rahatsız edici bir burger değildir kesinlikle. Onun yanı sıra Chick Caesar ve e, side'larımız gelecek ardından. Şunu da belirtmek isterim. Tüm hazırladığımız burgerler, çeşitler e, şu veya bu diye adlandırmıyoruz. Hepsi için ayrı ayrı çok özendik. Hepsi için ayrı ayrı çok çalıştık.
Ve menünüzü bayağı genişlettiniz aslında Alsancak'taki dükkandan sonra.
Evet, evet. on iki, on iki çeşit burgerimiz oldu burada. altı çeşit de Kore tostumuz var. Kıymalı ve tavuklu olarak.
Süper.
Yeni menü için ufak ufak hazırlıklar başladı.
Süper.
Şimdilik bunlarla devam ediyoruz.
Şefim kolay gelsin. E, plate'i sana bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Eline sağlık.
Afiyet olsun şimdiden. Bu Truffle Bacon Hands diye adlandırdığımız burgerimiz. İçerisinde ev yapımı trüf mayonez, sweet chili ve sweet pickles var. İlave olarak dana veya domuz bacon seçenekleriyle bunu servis edebiliyoruz. Yanında deniz tuzu patatesimiz var. Bu bu şekilde hazırladığımız bir burgerimiz.
Süper.
Diğeri ise Teriyaki Hands diye adlandırdığımız burgerimiz. İçerisinde misket limonlu Japon mayonez, teriyaki sos ve avokado dilimleri var. Bunu peynir olarak farklı bir şekilde beyaz cheddar kullanıyoruz.
Be- beyaz cheddar, evet.
Ayrıca ilave olarak karamelize soğanımız var. Yanında da baharatlı patatesle meşledik.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Çok heyecanlı. İkimiz de aynısıyla mı başlasak?
Olur. Ben onu merak ediyorum.
Ben, ben de bunu merak ediyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam. Bununla başlayalım.
Tamam, bununla başlayalım.
Hayır hayır şef olmaz. Gel.
Misket limonu.
Misket limonlu
Avokado. Bu tam senlik ya. Tam senlik yani.
biraz.
Ben arar mıyım böyle bir şey? Bilmiyorum. Arada sırada biriyle yarı yarıya böyle kesinlikle bölüşürüm.
Şaşırtır belki. Evet. Yine ekmek konuşulacak gibi yedikten sonra.
Konuşulacak. Mesela burası iki smash'i de iki taraflı pişiriyor. Diğer yerlerde mesela tek taraflıydı fakat burası iki taraflı.
Hmm. Evet.
Yine yani Yılmaz'ın vardır bir bildiği. Bayağı fresh.
Bayağı. Çok hafif.
Ben bu arada Alsancak'taki dükkanda da bayılmıştım. Çoğu hamburgerini de denedim. Bu, bu arada Olim çok güzel geliyor.
Çok iyi. Çıtırlaşmış kıyma. Çok iyi.
E, bu avokadolu olan diğer dükkanda var mıydı?
Vardı. O açıldığımız ilk günden beri var.
Ha, ben ben onu denememiştim o gün geldiğimde.
Öyle mi?
Bu
Bu yazlık burger diyoruz buna. Çok fresh'ti.
çok heyecanlıyım.
Elinize sağlık.
Bunun için aşırı heyecanlıyım. Hangi içeceği seçiyorsun şef?
Açay'ı aldım. Açay mıydı bu?
Açayı.
Açay.
Açayı, açayı, açayı.
<laughs> Açay.
Bir şey söyleyeceğim bu arada, e, ıslak mendilleri özellikle göstermek isterim.
Çok güzel. Bence markanın şeyi çok iyi. Branding çok iyi.
Branding'i çok iyi. Zaten Yılmaz branding konusunda bayağı kafa yordu ve e, çok iyi insanlarla çalıştı. Kendisinin gözü de çok iyi ve bunu yani hem dükkanın içerisine olsun hem e, ıslak mendiline kadar bence her şeyiyle yansıtıyor.
Çok fark ediliyor. Teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Birlikte mısır kaburga yan lezzetler diye de adlandırdığımız bir ürün. Haşlanmış mısırı dörde bölüp fritözde ağır ateşte kızartıyoruz. Trüf yağı ve trüflü mayonezle e, karıştırıp üzerine maydanoz ve parmesan çekiyoruz. Bu da gayet keyifli ürünlerimizden bir tanesi.
Onu ben çok seviyorum ya.
Diğeri ise evet, bu Chick Sezar Chick diye adlandırdığımız bir ürün.
Tavuk burger.
Bunu tasarlarken ve yaparken şu mantıkta ilerledik.
Dur ben göstereyim.
E, klasik Sezar salatayı biliyorsunuz.
Hı hı.
Kasedeki bir Sezar salatayı biz hamburger ekmeği içerisinde toparladık.
Oo.
Iceberg'imiz, kendi reçetemize ait olan yine Sezar sosumuz.
Onları harmanlıyorsunuz değil mi?
Tabii ki tabii ki.
Iceberg falan.
Yani salatayı hayal edin, Sezar salatayı dışarıda yediniz.
Evet.
Biz onu hamburger ekmeği içerisine topladık.
Çok
Yanında da tatlı patates getirdim bunun. Deniz tuzu. Ondan mutlaka bakmanızı isterim. Gayet keyifli bir ürün.
İşte benim en heyecanlı olduğum trüflü, baconlı, dana baconlı, cheddarlı çok güzel bir hamburger. Ege reklam arasında bunun bir tane yarısını yedi.
<laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Aç bırakmıyoruz. Ege de yemek yiyor yani.
<laughs> Yağmura duyurulur. <laughs> Sen buna bayıldın. Hop.
Bu da tatlı patates.
Daha önce hiç böyle bir burger denememiştik.
Tatlı patates.
Klasik tavuk burger yemiştik.
Evet.
Şeyden yapılan.
Evet.
Tavuk kalçadan.
Acaba bu şey kal, kal- bence göğüs ol.
Bu, bu göğüs gibi.
Evet, ben bana da göğüs gibi geldi.
Evet.
Hmm.
Gerçekten Sezar salata yiyormuşum gibi hissettim.
Hmm. Burada minik bir misafirimiz var.
Evet, ben hemen bir tane atıyorum. Hmm. Atmıyorum. Bu mısır olduğu için burası yenmiyor. Hmm. Ağzıma attığımı gördün mü? Rezillik.
Afiyet olsun. Bunun sosu
Hmm. Sosunun içerisinde ne var bilmiyoruz ama acı var. Ya bu çerez gibi atılır.
Evet, bir oyuncu değişikliğiyle devam ediyoruz. Artık çok yedikleri için sıra bana geldi.
Evet abi, Kemal'i kaybettik çok yedirmekten.
Abi ne var içinde?
<laughs> Bu da son ürünümüz. E, Kore tostlarının yumurtasız olanlarından Chimichurri Bacon Smash Toast. İçerisinde dana veya domuz seçeneği var. Hangisini müşterilerimiz e, tercih ederse. Üzerinde e, bir chimichurri relish var. E, altında da bir e, chimichurri mayonez var. Chimichurri nedir diye merak ederseniz de Arjantin et sosudur.
Buyurun Ege Bey.
afiyet. Yakından alır mısın?
Teşekkürler. Usta, ben ama sanatsal olduğu için ağzınıza giriyorum kamerayla, yoksa...
Lütfen yakından al.
Çok iyi ısırdın Ege ya.
Hiç dağıtmadı. Profesyonel yiyici.
Bomba. Çok iyi. İyi ki buna saklamışım kendimi.
Afiyet ustam.
Bundan sonra videolarda sizi daha çok görmek istiyoruz Ege Bey.
Zevkle şefim.
Ee, ikinci durağımız Jungle Burger'deyiz. Burası da aslında daha önce bildiğimiz ve keyif alarak yemek yediğimiz bir burgerci.
Eve söylediğimiz.
Ee, ta- tavsiye edebileceğimiz ve kefil olabileceğimiz kesinlikle bir yer. Ben mesela özellikle tavuğunu beğeniyorum ama Selin şefim etini beğeniyor.
Et, aynen.
Ee, aynen.
Basic goril galiba.
Ben de Spicy Fried Chicken söyledim. İkisini birlikte yiyeceğiz. Ee, Nuri Şef şu anda burada değilmiş. O yüzden mutfaktan size birazcık görüntü gösterip daha sonrasında sizle birlikte olacağız. Bu tarafta içeriklerini okuyayım ben ya. Bir dakika. Evet. Şimdi bu e, Spicy Fried Chicken Burger.
Spicy.
Acılı mayonez, acı bal, kızarmış tavuk, kornişon turşu ve el yapımı kendi ekmeklerinden var.
O ekmek yumuşaklığı beklediğimiz gibi yine.
Beklediğimiz gibi. Bu ekmekler güzel oluyor hep ya. Yani böyle bilmiyorum.
Evet.
Şimdi burası e, Basic Goril Burger. E, Jungle Sauce, burger peyniri, iceberg marul, burger köftesi, el yapımı brioche ekmeği.
Bu smash değil anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Normal kalın böyle bir
Normal hamburger. Bu arada nasıl pişirmemizi istersiniz dediler. O normalde orta pişiriyoruz dediler. Ben de nasıl isterseniz öyle dedim.
güzel.
Ben orta iyi gibi normal şartlarda yiyen bir insanım.
Evet.
Ama içinin kırmızılığını falan gerçi görebiliyoruz şu an. Çünkü ortası açık. Bence gayet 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 iyi.
Gayet iyi.
Hadi yiyelim artık. Jungle sos.
Jungle. Bunun köftesi yüz otuz beş gramdı galiba, değil mi?
Nasılmış bakalım. Evet, bu ufak olandan söyledik.
Cheers.
Cheers.
Bunun da tadı bir ayrı şimdi.
Evet.
Yani smash güzel, iyi, hoş. Bu da güzel, iyi, hoş. Yani ikisi ayrı zevkler. Bence ikisi de çok lezzetli. Yani Jungle'da.
Bu da yine şey gibi. Kaliteli bir Big Mac yiyormuşsun gibi değil mi?
Hmm, tam olarak o. Ben ama mesela hiçbir zaman Big Mac'çi olmadım, biliyor musun?
Hmm. Ne seversin peki? McDonald's'ta ya da Burger'de.
Acılı tavuk.
Sen tavuk.
Burger'da klasik gurme tavuk. Mac'te şey, acılı onların McChicken'ı var.
Orada bile tavuk.
Evet.
Aa.
Ben hiç normal gittiğim yerde de. Bu arada ben Jungle'ın ilk tavuklusunu yine de yedim.
Nasıl? İlk kez yiyeceksin.
İlk, hayır ilk tavuklusunu yedim.
Ha.
Ben tavuklusunu zaten ayrıca beğeniyorum bunun aslında.
Aa.
Evet. Etini ilk defa denedim. Eti de gayet lezzetli. Ama gelsem tavuk yerim.
Yine tavuk yersin.
Evet. Böyle bir böyle bir tavuk sev, böyle bir tavuk sev.
Öyle bir tavuk sevdası.
<laughs> Senin suyun mu? Benimkisi nerede? Şu an benim ihtiyacım vardı buna Ege'cim. Üzgünüm. Şimdi bunun içerisinde acılı mayonez, ee, bal,
Acı bal.
acı bal, relish turşusu.
Bir de kendi yaptıkları salatalık turşusu var.
Aynen. Relish olmuyor, salatalık turşusu oluyor. Bence bilmiyorum.
Bence sen bunu ye.
Yok yok ben bunu yiyeyim şef.
Bunu ye, bunu ye, bunu ye. Bunu ye.
Yok elim, buna elimi çok sürdüm.
Bu, burası çıtır. Ben de dokundum.
Buna elimi çok sürdüm.
Çok iştah açıcı yemek yiyor ya bu çocuk.
Bambaşka. Ya ben çok seviyorum.
Allah Allah.
Böyle çok sos sos gelebilir yani başka insanlara. Ama ben mesela çok seviyorum. Şu an ağzımın içi yanıyor ve çok hoşuma gidiyor. Üf.
Biraz ağır gibi geliyor bana.
Bir tık ağır.
Ben bunu hiç yemedim çünkü.
Bir tık ağır şef. Sana ağır gelecek bu. Sen kendini bitirmekte zor ama sonra karın ağrıları çekiyorsun. Bu ağır gelecek sana.
Var. Of. Ve bayağı acı.
Öyle. Fenalaşacak şimdi.
Ege denemek ister misin? Çok acı Kemal bu.
<laughs> Ustam spicy fried chicken ama.
Aşırı acı. Spicy. Çok spicy'ymiş bu.
Spicy yani. Ne bekliyorduk ki? Vallahi ben çok memnunum her şeyden. Bence iki gezdiğimiz yerde birbirinden güzel ve keyifliydi.
Evet, çok iyiydi.
Ee, zaten bizim her zaman söylediğimiz aslında dolaştığımız, gittiğimiz, yediğimiz yerlerde. Ve siz de görün diye böyle bir video çekmek istedik. İlk videomuz gayet iyi izlendi. Ve bu, evet teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz bunun için.
Bu bizi motive etti. Umarım bu videoda, bir sonraki videolarda o şekilde izlenir. Biz de böyle dolaşmaya, size farklı bir tarafını göstermeye devam ederiz.
Evet. Devam ederiz.
Biz yine çok şiştik. <laughs>
Bize güvenip e, bu videoları izleyip desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Bizim de çok hoşumuza gitti bu çekimleri yapmak.
Teşekkür ederiz. O zaman kapatalım.
Kapatalım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.